Şimdi büyüttüm, besledim, asker ettim ama şimdi Türkiye'nin sahibi. O şehit olduğu için ağlamıyorum. Onun düşmanları, ona kurşun sıkan P K K terör örgütüne baştakiler destek verdiği için buradayım ben. Evet, vatan sağ olsun. Yine diyorum vatan sağ olsun. Ben şehidimden sonra üç tane daha asker gönderdim. Şimdi çıkmışlar, kimisi lider diyor, kimisi fotoğrafını şey sıvazlıyor, kimisi buyursun gelsin meclise diyor. Şimdi de her konu bitti. Efendim, siz milletvekilleri mi İmralı'ya gidecek, o mu buraya gelecek? Ne o, o buraya gelecek, ne de milletvekilleri gidecek. Ben buradan söylüyorum. Benim vergimle maaş alıp ceylan derisi koltukta oturan milletvekillerini göreve davet ediyorum. Size hakkım haram olur, vatan hain olursunuz. Sakın onu düşünmeyin. Buraya geldim. Kutsal Atatürk Meclisimize geldim. Atatürk de Cumhuriyeti buradan ilan etmişti. Çünkü şehit kanlarıyla sulanmış Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Meclisi'ne P K K davet ediliyor. Ben nasıl susarım, nasıl duruyorum? Böyle günlere mi için şehit verdim? Onun için o ihanet masası karşılığında ben burada adalet masası açıyorum. Buyursun gelsinler. İhanet masasına oturup bilhassa bilhassa Atatürk'ün koltuğunda oturup Cumhuriyet Halk Partisi Özgür Özel Beyefendi'ye sesleniyorum. Acaba adalet masasına da zahmet edip gelecek misiniz? Niye oturdunuz oraya? Benim için ne düşünüldü? Ben zaten her şeyi duyuyorum. Herkes Sağır Sultan duydu. Onların niyeti bozuk olduğunu, onlar vatan hain olduğunu herkes biliyor. Siz o masaya layık değildiniz. Çünkü Atatürk'ün koltuğunda oturuyorsunuz. Yedi divelle savaştı Atatürk. Kime boyun eğdi? Tüm illerden, ilkelerden, vatandan, milletten geldiler. Atatürk'ün önüne diz çöktüler. Halen çelek koyunca önüne diz çöküyorlar. Ne yazık ki baştaki de arkasını dönüp gidiyor. Her şeyin farkındayım. Buradayız. Adalet masası kurduk. Vatan için, millet için, cumhuriyet için, şehitlerimiz için, gözünü, elini, kolunu gazi verdiği gaziler için, yetim kalan şehit çocukları için, öksüz kalan şehit anaları için, evlatsız kalan şehit anaları için kurduk bu masayı. Haklıyız. Türkiye bize hak verecek. Adalet isteyeni bu masaya davet ediyorum. İhanet isteyeni, vatan hainliğini yapan da gitsin. Şimdi o kadar efendim güzel isim koymuşlar ki terörsüz Türkiye diyorlar.
Zaten çocuklarımızın haberini yeni almış kadar üzüldük. Ama ne yazık ki Pervin Mundar mı Buldar mı bilmiyorum soyadını. O Atatürk'ün kurduğu koltukta oturup koltuğu fır döndürüyor. Milletvekillerine parmak sallıyor. Ey Pervin Buldar diyorsun benim kocam da öldü. Ben çocuklarımı helal lokma yedirdim. Uyuşturucu paralarıyla beslemedim. Haddini bil, senin de ne olduğunu biliyorum. Sen kimsin ki Türkiye'nin geleceğini düşünüyorsun? Sen kimsin? Senin amacın o koltukta oturup kutsal milletvekillerine baş parmak sallayıp tehdit etmek. Ben de seni tehdit ediyorum buradan. Hakkın yoktur. İn o koltuktan aşağı. Layık değilsin oraya. Sen cahil misin? Okumadın mı anayasayı? O koltukta oturan tarafsız olduğunu bilmiyor musun? Çatır çatır konuşuyorsun, parmak sallıyorsun, tehdit ediyorsun. Gel çık karşıma. Gel adalet masasına yüreğin varsa. Ama gelemezsin. Sizi başkaları yönetiyor. Avrupa, Amerika yönetiyor sizi. Çünkü İsrail emir vermiş. Bu saate kadar, bu aya kadar, bu yıla kadar bunu çözeceksiniz. Çözmüyoruz, çözemeyeceksiniz. Bu burada bitecek. Hepinizi öpüyorum. Sorunuz varsa sor, sorun. Çok doluyum, çok üzüntülüyüm. Demin dedim çocuğumun haberini yeni almıştan daha acı çekiyoruz. Bize acı çekenlere Allah'a havale ediyor, ediyorum. Adalete havale ediyorum. Ben de üçüne de suç duyurusunda bulundum. Daha bir cevap gelmedi. Nerede adalet? Adalet arıyoruz. Adalet istiyoruz. Hepsine teşekkür ederim hepinize. Bu hak terazisi dengeli olsun. Şehit anası bir tarafına Atatürk'ünü, şehit anasını koymuş, bir tarafında da hak terazisi var. Ama bu dengesizdir. Bunu o yetkililer yemin etti, çıktı koltuğa yemin etmedi mi? Demediler mi namusum şerefim için? Nerede onların namusu şerefi? Ben de oğlumun başında yemin ettim. Oğlum helal olsun hakkım sana, emdirdiğim süt. Vatan için şehit oldun, ben de sana layık olacağım dedim. Şimdi kendisini bilmez densizler oturmuş oraya koltuğa. Sen neyin, neyi Kürt sorunu dinliyorsun? Kürt senin umuduna mı kaldı? Kürt sahipsiz mi? Ben Kürdüm de, Türk'üm de, Aleviyim de, Sünnüyüm de. Sen kimsin ki Kürt'e sahip çıkasın? Kürt gözü karadır. Komşusunun namusunu da bakar. Biri yan gözle baktı mı ya gözünü oyar. Sen kimsin ki Kürt'e sahip çıkıyorsun?
Kürt seni tükürüğünle boğar be. Ermeni soyu yalandan çıkmış oraya. Senin amacın Ermenistan kurmak. Ona Türk milleti müsaade etmeyecek. Kürtler de müsaade etmeyecek. Lazlar da müsaade etmeyecek. Zaten Öcalan'ı asmışlar oraya Karadenizliler. Ne onun son çıktığı yer idam sehpasıdır. Kusura bakma. Daha dün Orkun komutanımızın yanından geldim. Hepimiz için geçmiş olsun. Allah'a şükür beraat etti. Çünkü suçu yoktu. Ümit Özdağ hocamın suçu mu vardı? Hayır. Bunlar gözdağı veriyor. Beni de dört yılla yargıladılar. Korkmuyorum. Gel beni de yargıla. Sizin yaptığınız vatan hainliğidir. Görevinizi kötüye kullanıyorsunuz. Yüce Divan'da yargılanacaksınız. Şimdi o mahkemelerde sizin sorgunuz sorulması lazım. Ümit Özdağ'ın, Korkut'un değil, öbürkülerinin değil. Ee, e, nedir o İmamoğlu'nun değil. Şimdi buradan tekrar sesleniyorum Özgür Özel'e. Ben sizin için de buraya adalet masası açtım. İmamoğlu için de konuşuyorum. Lütfen gel, adalet masasına gitme, o yakışmıyor sana. Çünkü sen gidebilirsin. Ben senin işin, şahsına işim yok. Atatürk'ün koltuğunu layık olarak kullanacaksın. Menfaat için değil. Onu Atatürk kurdu. Atatürk bize verdi bu yetkiyi. Konuş, söyle ana, baş tacısın dedi. Ben Nine Hatunların, o kahramanların torunuyum. Sen kimsin ey Pervin Buldan, sen kimsin? Bir soyunu getir, sereceni getir bakalım. Vatanı bölmek istiyorsun. Bölemeyeceksin. Acele edin. Gidin ya oraya gidin. Sen kimsin ki Türkiye'ye emir veriyorsun ya? Koskoca altı yüz tane milletvekili var. O milletvekillerine sesleniyorum. Koltuktan mı korkuyorsunuz? Niye görev yapmıyorsunuz? Biz sizi boşuna mı seçtik gönderdik? Derhal hepiniz buraya geleceksiniz. O konuyu onu ben görüşürüm. Ben bu vatana evlat verdim. Bunun tapusu benim elimde. Satamazsın, bölemezsin, ihanet edemezsin. Haddin yoktur buna. Hakkını, haddini bil. Kendine gel, yol yakınken dön. Yargılanacaksın. Seni hiç kimse kurtaramayacak. Balık baştan kokar. Ta başbakan da olmamıştı. Şehide kelle dedi. Üç kuruşluk dava açtım, kazandım. Şimdi ben o adaleti arıyorum. O adaleti istiyorum. Şimdiki gibi değil. İki dudağın ar- arasında adalet olmaz. Adalet hak terazisidir. Yukarıda Allah'ın terazisi, aşağıda adalettir, hukuktur, yasadır. Bunları istiyoruz biz.
Soru var galiba.
Evet, buyurun. Rahatlıkla ben anayım. Her şeyi sorabilirsiniz. Kurban olsun ana.
Duyulmuyor yüksek sesle.
Biraz he, kulaklar duymuyor. Bağıra bağıra kendi kulağımı sağır ettim. Ne diyor?
Size destek için geldim.
Size destek için geldim.
Tüm şehitlerimiz adına diyor.
Tüm şehitlerimiz adına geldim.
Sorsun soruyu, evet.
He.
Ve şunu söylemek istiyorum. Daha doğrusu sormak istiyorum. Fikrinizi almak istiyorum. Meclise giremiyoruz. Meclis bize ait. O konuda ne demek istersiniz? Çünkü
Meclise giremiyorum.
Meclise giremiyoruz.
Meclis
Meclis bize ait.
Şimdi kurban olayım, o meclis zaten bizim meclis ama birinci ben siz giremezsiniz kurban olayım, orada olmaz, sizi koymazlar vatan için.
evet, giremiyoruz. Buraya, buraya giremiyoruz yani. Burası için bile izin lazım. Zorumuza gidiyor. Sizin gitmiyor.
Zaten beni beni de o yaralıyor ya, ben meclisin içine girmek istiyordum. Orada balkon konuşması yapacaktım. Her gün Tayyip şey Trump dedi ya, sen biliyorsun hileli seçimi. O seçimleri kazandıktan sonra balkon konuşması yapıyordu. Benim de aklım oydu ama zorlamıyorum, tamam. Ha kapısı ha ora. Allah onu o meclisi kurup cumhuriyeti ilan edene nur içinde yazsın. Onun önünde saygıyla eliyorum. Ben de öbür meclise giremiyorum canım kızım. Çünkü bayrak açtım, bir Türk bayrağı açtım. Kaç senedir o meclis bana yasak. Ama Pervin Buldan Mundar gelmiş slogan atıyor P K K için. İçer, dışarıda değil içeride de atıyor. Şimdi gelsin sıkıysa bu masayı kaldırsın. Çağırıyorum onu. Polis de benim evladım, gazeteci de benim evladım, şehit de benim evladım, gazi de benim evladım. Gel bu adalet masasını kaldır buradan diyorum. Zaten diyorum ki eğer yüreğiniz varsa, zaten Bahçeli satılmış, onu adam yerine koymuyorum. Sayın Tayyip Erdoğan, elini böyle tuttun, milleti kandırdın ya, başörtüyle kandırdın ya, Kur'an'la kandırdın ya, ama Pakize kanmadı. Pakize gibiler kanmadı. Çünkü biz Nine Hatunların torunuyuz. Kanmayız, biz Türkiye için mücadele ediyoruz. Şimdi al beni karşına, benim sorularıma cevap ver. Sen diyorsun ya, aldım rahmetli Şemdi, nedir onun adı? Şemdi Sakın kardeşi zaten onda şey ya, milletvekili. Sırrı Süreyya'yla Pervin Mundar'a da aldım, konuştum. Diyarbakır anaları ağlamasın. Ya sen her gün beni ağlıyorsun, ağlatıyorsun. Ne hakkın var senin? Ne hakkın var senin sodun sülalen? Bir yüzükle geldi ya. Bir şunu tutun ya. Bir yüzükle geldi.
Bir yüzükle ben dedi zengin olursam bilin ki çığıldım, çırptım. Evet, çaldın, çırptın. Ayakkabı kutularından paralar çıktı, sıfırlayamadın. Zengin oldun. Dünya zenginlerin arasına girdin mi kardeşim? Bırak düş yakamızdan ya. Türkiye'mizin enkazı bize yeter. Biz yine Nine Hatunlar gibi silkiner, açsız dururuz. Kundağı vururuz sırtımıza. Türkiye'mizi ilelebet yaşatacağız. Sen karışamazsın Pervin Mundar. Senin haddin değil. Türkiye'nin geleceğini sen şimdi bu efendim terörsüz ter Türkiye'dir yalan söylüyor. İnanmıyorum. Papazı da öyle yolladı ya, akşam böyle dedi sabah. Bu diyor ki Türkiye'yi teröre teslim edeceğim. Sen yapamazsın. Haddini bil.
Peşkeş çektiler herkese.
Tamam.
De, ha.
Tamam. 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 Peki. Evet arkadaşlar.
Bir de pardon, bu masayı Bursa'da kuracağız, İstanbul'da, Türkiye'nin her yerinde bu adalet masası kurulacak. Teşekkür ederim. Canım, sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hadi sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Desteğiniz için çok teşekkür ederim.
Pakize anne bunlardan alabiliyor muyuz bir tane?
Tabii tabii sizin için getirdim.
Genel başkanlara bir.
İstediğiniz şekilde alırsınız.